Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet, iyi bir hafta geçirdik aslında. Geçen hafta Borsa İstanbul pozitif olarak kapattı. Hafta olarak iyi bir kazanç elde etti. Fakat Ereğli ve İşdemir'in temettü vermeyeceğim açıklamaları özellikle Ereğli ve İşdemir gibi, Ereğli gibi şirketlerde çok yatırımı olan bütün neredeyse borsa yatırımcılarının %80'inin yatırımın bulunduğu bir şirketler bunlar. Olumsuz temettü haberi biraz hissede bir gerilemeye neden oldu. Ama asıl Ereğli hisselerindeki gerileme arkadaşlar farklı bir şirketin yaklaşık 3 aydır yapmış olduğu satışlar. Evet. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haberimize geçiyorum. Ereğli hisselerinde son yılların en büyük satışı yaşanıyor. Bir şirketin satışı 270 milyonu geçti. Bu satışlar ne kadar sürecek? Borsada son yılların en büyük satışı Ereğli Demir Çelik hisselerinde yaşanıyor. Lüksemburg merkezli dünyanın en büyük çok uluslu çelik imalat şirketi ArcelorMittal Ereğli Demir Çelik'te hisse satmaya devam ediyor. Şirket dün de yaklaşık 10 milyon lotluk bir satış gerçekleştirdi. Bu ne zaman arkadaşlar? Dün. Yani Cuma günü. ArcelorMittal'ın satışa başladığı 12 Aralık'tan bugüne kadar toplam satış miktarı 270 milyon lotu geçti. Şirketin takasında halen yaklaşık 170 milyon lot hisse bulunduğu sanılıyor. ArcelorMittal günde ortalama her fiyattan 10 milyon lotluk satış yapıyor. Peki neden satıyor? İddialara göre ArcelorMittal Ereğli satışından elde ettiği parayla Londra borsasına düşen kendi hisselerinde alım yapacak. ArcelorMittal SA kimdir? ArcelorMittal Lüksemburg merkezli çok uluslu bir çelik üretim şirketi. 2006 yılında Hindistanlı Mittal Steel tarafından satın alınmış ve 2018 itibariyle dünyanın en büyük çelik üreticisi konumuna geldi. Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın da %12'sine sahip olan şirket yaklaşık 3 aydır hisse satıyor. Önemli bir gelişme olmaması halinde bu satışlarını 2 hafta içerisinde bitirmesi bekleniyor. Yani %12'sine de Ereğli'nin sahipmiş arkadaşlar zaten bu şirket. Ne diyelim, büyük bir ortak ve şu ana kadar 270 milyon satmış ve 170 milyonda daha takaslı olduğu söyleniyor. 420 milyona, 440 milyona varacak gibi duruyor bu satışlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.